Bugün süper güzel bir tarifim var sizlere. Minik minik biberlerimi kavurdum. Nefis oldu, nefis. Gerçekten mutlaka sonuna kadar izleyin. Ve nasıl yaptık mutlaka deneyin. Görüşmek üzere sevgiler. Merhabalar, mutlu günler diliyorum hepinize. Ben bugün bu küçük küçük biberlerimi bulunca süt aldığım beyefendiden aldım biberlerimi. Ne yapmam lazım sizce? Tabii ki kavurmasını yapacağım. Fakat izleyelim bakalım nasıl olacak. Öncelikle sadece sap kısımlarını alıyorum. Çünkü biberlerim çok küçük. Büyük olsaydı belki ortadan kesebilirdim. Şu şekilde temizliyorum. Yıkamıştım zaten, süzmüştüm. Şimdi ne yapıyoruz? Ocak başına gidiyoruz. Tavama 2 kaşık zeytinyağı aldım. Ben normalde biber kızartmasını da çok az bir kaşık yağ ile yaparım. Kavurma usulü yaparım. Burada kavurma usulü bir kızartmayla beraber bırakıyorum sizleri. Harika olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin. Ve beni ilk defa görüyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, zil sesini unutmayın ki size gelsin tariflerim. Şöyle kızartıyorum. Kavurarak biraz karıştıracağım. İster kahvaltıda, ister öğle yemeğinde sıcak servis yapmanızı öneriyorum. Kapağını kapattım ve kızartmaya bırakıyorum. Biberlerim kızardılar. 5 dakika dahi sürmedi. Şimdi ben bir kaşık un ilave edeceğim. Unla beraber biraz daha kavuracağım biberlerimi.
Hemen hızlı hızlı karıştırıyorum, topaklanmasın. Beraber tekrar kavuruyorum. Son günlerin moda tarifi, son yılların aslında moda tarifi. Geçen yıl yapmayan kalmamıştı bu tarifi. Gerçekten güzel oluyor. Denemediyseniz siz de lütfen deneyin, çok memnun kalacaksınız. Biraz böyle kavrulsun, un kokusu gitsin. Bir bardak soğuk süt ilave edeceğim. Şimdi bir kaşık tuz veriyorum. Tuzunu da verdim. Biraz daha şöyle kapağını kapatayım. Ben diğer tarafta küçük bir tavada tereyağı hazırlayacağım. Kırmızı biberli. Şöyle yağım da burada erisin. Eridikten sonra kırmızı biber dökeceğim üzerine. Bu arada ben soğuk sütümü hazırlıyorum. Yazın yaylada tazecik biberlerim olurdu bahçeden. Mis gibi topladığım ve işçi çalıştırıyorduk o zamanlar. İnanın onlara hemen hemen 2 günde bir yapardım. Ayıla bayıla yiyordu herkes. Şöyle şimdi 200 cc'lik su bardağımla soğuk sütümü de veriyorum. Karıştırarak biraz kıvam aldıracağım. Gördüğünüz gibi hemen bir dakikada kıvam aldı bile. Şu anda ocağımın altı kısık. Hemen tereyağıma biberimi vereyim. Servis tabağıma alıyorum. Tavamı iyice sıyıracağım. Şöyle üzerine de kırmızı biberli yağımızı gezdirelim. İnanın nefis bir tarif. Mutlaka ve mutlaka denemenizi öneririm. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.